Merhabalar arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine bir teknik videosuyla geldim. Bu teknik rüyalarınızı gerçeğe dönüştürecek, rüyalarınızı tamamen yaşamanızı sağlayacak ve rüyaların içinde farkındalık kazanmanızı ve bunun gerçek hayata yansımasını ve bunun adeta belki de gerçek olmasını sağlayacak muhteşem güzellikte etkili bir teknikle sizlerle beraber oluyorum. Şimdi bu rüya tekniğine geçmeden önce tabii ki her zaman olduğu gibi nefesimizi çalıştırıyoruz, diyafram nefesi yapıyoruz ve kendimizi serbest bırakacağımız, kendimizi tamamen rahat olacağımız, kafamızın boşalacağı bir ortamda rahat bir şekilde, gevşemiş bir şekilde kendimizi bırakıyoruz. Artık her şeyden soyutlandın, tamamen gevşe, kendini bırak ve nefesine odaklan. Diyafram nefesiyle beraber karnının şişip indiğini gör ve sadece gözlerini kapatarak o ana bırak kendini. Serbest bırak, gevşeyebildiğin kadar gevşe. Ve burnundan gül nefesi alıyorsun, bir gülü koklar gibi, ağzından yavaşça bir mumu üfler gibi nefes veriyorsun. Bu döngüyü on defa yap. Ve şimdi gevşedikten sonra, rahatladıktan sonra gözlerin kapalı bir şekilde tamamen benim sesime odaklan. Tekniğimiz şimdi başlıyor. Şimdi burnundan bembeyaz bir ışığın, apambak bir ışığın burnundan içeriye girdiğini hayal et. Ve burnun içine girdikten sonra üçüncü göz bölgesinde muhteşem bir aydınlanma oluyor. Bembeyaz bir ışılanma oluyor adeta. Şimdi ışığı görebildiğin kadar gör. İmajine ve imgeleme edebildiğin kadar et. Tamamen hayal et. Gerçekten yaşıyorsun bunu. Ve şu anda üçüncü göz bölgesi yeniden aktive oluyor. Üçüncü göz bölgesi, üçüncü göz çakrası yeniden dizayn ediliyor. Çalışmaya başlıyor adeta. Şimdi ise bu ışık üçüncü göz bölgesinden yukarıya doğru, oradaki bulunan epifiz bezine doğru, yani beyninin tam ortasında bulunan epifiz bezi organına doğru gidiyor. Ve bu ışık epifiz bezi bölgesinde aktif ediyor. Epifiz bezinin yeniden dizayn edildiğini gör. Artık aynı şekilde bu ışığın epifiz bölgesinde tamamen parladığını, kapladığını gör. Ve şimdi bu bölge çok önemli işte. Burası rüyaların merkezi, bu bölge spiritüel alanın merkezi, bu bölge sezgilerin merkezi, hislerin yeniden ortaya çıktığı merkez. Bu bölge şimdi bu ışık sayesinde yeniden dizayn edildiği için artık hislerin, sezgilerin, rüyaların ve oradaki tüm hayallerin gerçek olması için spiritüel alanında genişleyebildiğin kadar genişleyeceksin. Feraha kavuşacaksın ve rüyalarla beraber burada seninle beraber, spiritüel alanınla beraber, metafizik durumunla beraber artık bedenden çıkıp ruhsal aleme geçişi kolaylaştırdığı için rüyaların da açılmış olacak. Duru görün açılıyor ve şimdi artık o epifiz bezinde dolaşan ışık arka tarafa doğru geçiyor ve ense bölgene doğru geliyor. Ve oradan da omurilik bölgesinden adeta tam arkadaki omurganın tamamını kaplamaya başlıyor. Yani aşağı doğru indiğini düşün. Ense bölgesinden, omurilikten aşağı doğru indi ve omurgan boyunca Tam kuyruk kemiğine kadar, alt tarafa kadar bütün omuriliğini saran bir beyaz ışık. Ve omurga bölgesini sararken her omurganın kıvrımlarında, her yerinde teker teker led aydınlamalar gibi ışımalar ortaya çıkıyor. Her bir omurganın kıvrımlarında ışıkların yanıp söndüğünü, böyle beyaz beyaz aydınlıklar meydana geldiğini gör, hayal et, yaşa, derinden yaşa bunu. Ve şimdi omurga bölgesinden aşağı doğru inen bu kuyruk sokumuna gelen ışık artık yavaş yavaş kök çakrana doğru gelecek ve kök çakranı aktive edecek, kök çakranı şifalandıracak ve orada muhteşem bir aktivasyon meydana getirecek. Yani arka taraftan, kuyruk sokumundan ön tarafa kök çakraya doğru geldiğini düşün. Ve kök çakra bölgesinde oyalanıyor, üç defa devinim yapıyor ve orayı elinden geldiği kadar tekrardan dizayn ediyor. Ve oradan bir üst çakra olan, kök çakranın üstünde bulunan hara çakrasına geçiyor ve orayı yeniden aktive etmeye çalışıyor ve o bölgede beyaz bir ışığın olduğunu gör şimdi. Buradan ise sırasıyla üstteki çakralarda olan solar plexus çakrası ve onun üzerindeki kalp çakrası ve boğaz çakrasına sırayla yukarıya doğru her birini teker teker şifalandıracak şekilde yavaş yavaş geçiyor ve onların her birisine dokunuyor. Her birisini aktif ediyor. Hep her birisinde ışığın muhteşem aydınlığını gör, hayal et. Ve şimdi artık buradaki bütün çakralar çalıştıktan sonra tamamen nefesini dışarıya veriyormuş gibi burnundan aldığın, o ilk aldığın beyaz ışığı şimdi ağzından artık boğaz çakrasında yaptıktan sonra son olarak çakra olarak tamamen ağzından hızlı bir şekilde ver ki o beyaz ışık çıksın. O burundan giren en baştaki beyaz ışık şimdi ağzından çıkmış oldu. Hızlı bir şekilde nefesi verebilirsin. Ve şimdi bilinçaltına rüyaların gerçek olması için, rüyaların çalışması için, epifiz bezinin aktif olduktan sonra artık şimdi hayallerinin, isteklerinin, dileklerinin, rüyalarda gördüklerinin gerçek hayatta olması için şu telkini ver. Bu gece göreceğim tüm rüyalarımı hatırlamamı ve rüya içinde rüya kontrolüne sahip olmamı sağla diye bir olumlama söylüyorsun. Evet, tekrar söylüyorum. Bu gece göreceğim tüm rüyalarımı hatırlamamı ve bunların her birisinin içinde kontrolü benim sağlamamı, benim için bunu yardımcı ol ve bunu sağla. Evet, şimdi artık genelde bu çalışmayı gece yatmadan önce yapıyoruz. Bunu söylemek istiyorum özellikle bu çalışmanın etki etmesi için. Sizler rüyalarınızı görmeden önce, uyumadan önce bu çalışmayı yaparsanız daha iyi olur. Ve daha sonra bu çalışmayı yaptıktan sonra yatıp artık rüyanın içinde kontrolünüzü sağlayıp rüyalarınızın gerçek olabilme potansiyelini artırmış olacaksınız. Artık kontrol sende, artık rüyalarının gerçek olma potansiyeli yükseldi. Evet, şifalar olsun, hepinize katkılar olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Mutlaka sevdiklerinize paylaşın ve kaydedin unutmamak için bu tekniği. Teknik dolu, bilgi dolu, farkındalık ve bakış açıları dolu yepyeni videolar gelecek. Hepinizi yeni videolarda yine tekrar bekliyorum bu ekranlarda. Hepinize kalpten sevgilerimi gönderiyorum. Tekrardan yeni videolarda görüşmek dileklerimle. Hoşça kalın.